Herkese merhaba. Çembersel hareket konusunun ikinci bölüm ders videosuyla tekrar beraberiz arkadaşlar. İlk olarak dönerek öteleme hareketiyle başlıyoruz. Elimizde bir tane R yarıçaplı O merkezli bir diskimiz var. Bu diskin kaymadan dönerek öteleme hareketi yaptığını düşüneceğiz ve bir tur attığını kabul edeceğiz arkadaşlar. Bir tur attığını kabul edersek yatayda iki pi r'lik bir yer değiştirme söz konusu olacak. Disk üzerindeki her nokta için bu yer değiştirme geçerli olacak. Ama çember üzerindeki her nokta döndüğü kadar ilerlediği için iki pi r'lik dönüş hareketinde her nokta çember üzerinde yapmış olacak arkadaşlar. Şimdi çember üzerinde bazı noktalar belirliyorum. K noktası, L noktası, M ve N noktalarını belirledim arkadaşlar. Bu noktalar O noktasıyla beraber yatayda V hızını kazanacaklar. Çünkü hepsi O noktası gibi yatayda iki pi r'lik yolu alıyor arkadaşlar. Ve bu noktalardan dönüş hareketi yapmayan tek nokta O noktası. Sadece ilerleme hareketi yapıyor. Diğer noktalarsa hem dönme hem de ilerleme hareketi yapıyorlar. Bizim şu anda ilk olarak yazdıklarımız ilerleme hızları. V'leri her yere yazdım arkadaşlar. İlerleme hızı her nokta için aynı. Yere değme noktamız için bile bu hız var. Peki döndüğümüz kadar ilerleyeceksek her noktaya dönüş hızı olarak da yörüngeye teğet bir şekilde bakın dönüş hızlarını da yazıyorum. Şimdi bu noktaların bize yere göre hızları sorulduğunda hemen şuraya alta yere göre hızlar diyelim. Yere göre hızlar. Her nokta için bunu yazacağız. K noktası için arkadaşlar baktığımda burada bir tane bileşke hız var bakın. V ile V'nin bileşkesi. Bizim yere göre hızımız bu bileşke hız oluyor arkadaşlar. V kök iki yazdım. L noktası için bakarsam yere değme noktasında bir sağa doğru ilerleme bir de sola doğru dönme hareketimiz var. Dolayısıyla net hızımız sıfır yere göre. M noktası için yine bakın burada V ile V'nin bileşkesi var. V kök iki buradaki hızımız da. Onu da buraya yazdım. N noktası için bakarsam ikisi de aynı yönlü olduğu için net bileşke hızımız iki V olacaktır. Noktaların disk üzerindeki yere göre hızlarını bu şekilde buluyoruz. Bir başka kısa yöntemle bunu şöyle de açıklayabiliriz. Yere değme noktasına uzaklıklarımız ne kadarsa hızlarımız bununla doğru orantılıdır diyebiliyoruz. Mesela bir örneklendirme yapalım. Diyelim ki benim bir tane diskim var ve eş merkezli bir diskim daha var. Bunlar birlikte hareket ediyorlar. Şöyle çizdim.
Şurada yarıçapımız R olsun. Büyük olanın da yarıçapı arkadaşlar iki R olsun. Diyelim ki burada bir tam yatayda şu K noktası ve yukarıda da şurada bir L noktası belirleyelim. Dönüş hareketi yapmaya başlasın. Bize desin ki K noktasının yere göre hızının L noktasının yere göre hızına oranı kaçtır desin. Yere değme noktasına uzaklıkla doğru orantılıdır diyeceksem, yani referans noktamı yere değme noktası seçersem bu noktanın yere göre hızı sıfırdı. Diğer noktaları da bu noktaya uzaklıkla doğru orantılıdır deyip hız değeri vereceğim. K noktasına uzaklığım ne kadar mesela? Şurada bir dik üçgen var bakın. R kök beş. O zaman diyeceğim ki hızım bununla orantılıdır. V kök beş olsun. L noktasına baktım. O noktasına uzaklığı dört R. O zaman hızım bu dört R ile orantılı olsun. Hızıma dört V diyeyim. Burada sadeleştirmeleri yaparsam hızlar oranını kök beş bölü dört buluyorum. Yere göre hızları. Eylemsizlik momenti ya da bir diğer adıyla eylemsizlik torku hakkında konuşacağız. Dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdikleri dirence biz eylemsizlik momenti diyoruz arkadaşlar. Peki bu neye bağlı? Cismin kütlesine ve bu kütlenin dönme eksenine göre dağılımına bağlı arkadaşlar. Buna günlük hayattan bir örneklendirme yapabiliriz. Mesela bir cambaz örneği buna çok sık verilir arkadaşlar örnek olarak. Cambaz elinde herhangi bir materyal olmadan sadece ipte kendi başına yürümeye kalktığı zaman dengesini biraz daha zor sağlar. Ama elinde bir sırık ya da bir çubuk olduğu zaman, bunun da uzunluğunu fazlalaştırdığı zaman o ipte yürümesi çok daha kolay olacaktır. Dengesini daha rahat sağlayacaktır. Bunun sebebi o çubuğun kütlesini arttırdıkça ve uzunluğunu arttırdıkça eylemsizlik momentini, yani dönmeye karşı gösterdiği direnci arttıracak ve dengesini daha zor kaybedecektir. O yüzden daha rahat yürüyecektir. Bir başka örnek bir çubuk örneği verilebilir. Bir çubuğu ortasından tuttunuz ve döndürmeye çalışıyorsunuz. Daha kolay döndürürsünüz. Eylemsizlik momentiniz düşüktür çünkü. Ama bu çubuğu bir ucundan tutup döndürmeye çalışırsanız biraz daha bunu zor yapacaksınızdır arkadaşlar. Bu zorluğu da kendi elinizle yaptığınız zaman bile hissedersiniz. Bu da eylemsizlik momentine bir örnek olarak verilebilir. Şimdi aşağıda düzgün geometrik şekli olan bazı cisimlerin eylemsizlik momentlerini vereceğiz. Ana iskelet formül aynı arkadaşlar. M R kareli bir denklem olacak hepsinde ama başındaki katsayılar değişecek. Bu da kütlenin dağılımından, dönme eksenine göre dağılımından kaynaklı olacak. Cismimize bakarsak, ilk şeklimize bakarsak birinci olarak baktığımız şekilde arkadaşlar M kütleli L uzunluklu bir çubuk aldık. Bunun eylemsizlik momenti formülü I eşittir bir bölü on iki M L karedir arkadaşlar. Ortasından döndürüldüğünde. Şimdi ucundan döndürüldüğünde aynı M kütleli L uzunluklu çubuk eylemsizlik momentinin Artması bekleniyordu. Bunu az önce konuşmuştuk. bir bölü üç m l kare şeklinde verilir. Ama buradaki değerler arkadaşlar sorularda lazım oldukça mutlaka size parantez içerisinde verilecektir. Hangi denklemi, hangi katsayıyı kullanacağınız. Diske bakacak olursak arkadaşlar üç numarada M kütleli R yarıçaplı ve O merkezli bir diskimiz var. Bunun eylemsizlik momenti eşittir bir bölü iki m r karedir. Bu R yarıçaplı bir disk için de aynıdır. İçi dolu bir silindir için de aynı denklemdir arkadaşlar. Küreye gelirsek dördüncü olarak M kütleli yine R yarıçaplı bir küre için konuşursak içi dolu bir küre. I eşittir iki bölü beş m r kare şeklinde alınır arkadaşlar. Eylemsizlik momentlerini dediğim gibi parantez içerisinde verecekler ve bu şekilde kullanacaksınız. Cisimlerin dönüş hareketine bağlı olarak sahip oldukları enerjiye dönme kinetik enerjisi diyoruz arkadaşlar. Sadece dönme hareketi yaparsa bu enerjiye sahip ama bir yandan dönüp bir yandan ilerlerse toplam bir enerjiye sahip olacak. Hem öteleme kinetik enerjisi hem de dönme kinetik enerjisine sahip olacak. Şimdi birinci şeklimizde sadece dönme hareketi var ve sadece dönme kinetik enerjisini yazıyorum bakın. Dönme kinetik enerjisi bu cisim için O merkezli R yarıçaplı bir cisim için bir bölü iki eylemsizlik momenti döndüğü açısal hızın büyüklüğünün karesi şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Dönme kinetik enerjisinin genel denklemi bu. Şimdi sağ tarafa geçtiğimde bir silindir zeminde hem ilerleme hareketi yapıyor hem de dönme hareketi yapıyor. Dönüş açısal hızına omega diyelim, ilerleme hızına da v diyelim. Ben buna bir toplam enerji yazmak zorundayım. Hem ötelemeden kaynaklı bir kinetik enerjisi var. Buna öteleme kinetik enerjisi diyelim. Hem de dönmeden kaynaklı bir kinetik enerjisi var. Buna da dönme kinetik enerjisi diyelim. Şimdi yazarsam kinetik enerjisini, kütlesine de m diyelim bu arada. bir bölü iki mv kare ilerlemeden kaynaklı normal kinetik enerjimiz. Artı dönmeden kaynaklı kinetik enerjimi yazıyorum. bir bölü iki I omega kare. Şimdi bu I yerine ben eylemsizlik momenti ifadesini silindir için yazarsam bir bölü iki mv kareyi direkt yazdım zaten. bir bölü iki, iki bölü beş m r kare. Açısal hız yerine de arkadaşlar çizgisel hız bölü yarıçap yazabiliyorduk. Bunu da kullanabiliriz burada. V kare bölü R kare şeklinde de yerine yazdım. Bakın R kareler gitti. Buradaki ikiler gitti. bir bölü iki mv kare artı bir bölü beş mv kare gibi iki tane denklem ortaya çıktı ve ben bunları toplayıp mv kareli bir denklem elde edebilirim. Burada önemli olan sadece dönme hareketi yapanlarda kullanacağımız denklem soldaki gibi olacak. Hem dönme hem de öteleme hareketi yapan cisimler için de sağ taraftaki gibi iki enerji yazılıp toplam bir enerji ifadesi bulunacak arkadaşlar. Çembersel hareketteki önemli kavramlardan biri de açısal momentum arkadaşlar. Cismin dönüş hareketini sürdürme isteğinin bir göstergesi olarak tanımlanabiliyor. İkinci bir tanım olarak cismin çizgisel momentum vektörüyle yarıçap vektörünün vektörel çarpımı olarak da tanımlanabiliyor.
Neye bağlı peki açısal momentum? Cismin kütlesine, şekline ve hızına bağlı arkadaşlar. Şimdi açısal momentumun yönü sağ el kuralıyla bulunuyor arkadaşlar. Ben çizgisel hız vektörümü gösterirsem V'yi gösteriyorum. Dolanma yönüme bağlı kalarak arkadaşlar hız vektörümü gösteriyorum yörüngeye teğet bir şekilde. Bu dolanma yönümüzü sağ elimizle dört parmağımızla sarıp baş parmağımızın gösterdiği yön neresi ise açısal momentumun yönü de odur diyoruz arkadaşlar. O zaman dolanma yörüngemize dik bir şekilde şöyle yukarıya doğru açısal momentum vektörümüzü gösterebiliriz. Açısal momentumla yönü aynı olan bir nicelik daha vardı fizikte. Bunu daha önceki çembersel hareket dersimizde konuşmuştuk. Açısal hız vektörü açısal momentumla aynı yönde ve yine sağ el kuralıyla yukarıya doğru bulunuyordu. Peki açısal momentum ifadesini çıkartalım. Dedik ki açısal momentum çizgisel momentumla yarıçap vektörünün vektörel çarpımıdır diye yazdık. Bu arada hızımız neyse yön olarak momentum vektörümüz de aynı yönde olacaktı çizgisel momentumumuz. Çizgisel momentumu açarsak kütle çarpı hız yazdık. Yarıçapımızı yazdık. Bir denklem elde etmiş olduk. Peki çizgisel hız yerine omega r yazabiliyor muyuz? Evet. Hız yerine bu ifadeyi yazarsam kütle çarpı omega r kare gibi bir ifade elde ettik. Noktasal bir cisim için arkadaşlar, ki bizim cismimiz de noktasal bir cisim, M kütleli cismimiz, M R kare ifadesi noktasal bir cisim için eylemsizlik momenti olduğuna göre açısal momentumda I çarpı omega denklemiyle yine bulunabiliyor. Denklemlerimiz de bu şekilde ortaya çıkacak açısal momentumda. Şimdi de açısal momentumun korunumunu konuşacağız arkadaşlar. Açısal momentumun korunum şartı herhangi bir dönen sisteme etki eden dış torkların toplamı sıfır ise açısal momentum o sistem için korunur diyoruz arkadaşlar. Açısal momentumun korunumuna günlük hayattan örnekler verebiliriz. En sık verilen örneklerden biri dönen bir buz patencisi örneğidir arkadaşlar. Şimdi birinci şeklimizde aynı buz patencisinin dönüş hareketi yaparken vücudunu açtığını ve aynı zamanda kapalı tuttuğunu düşüneceğiz. İlk başta vücudu açıksa dönmeye başladığında açısal hızı, dönme açısal hızı daha düşük. Vücudunu kapalı hale getirdiğinde, daha kapalı hale getirdiğinde, kollarını biraz kapattığında, bacaklarını kapattığında dönüş açısal hızının biraz daha yüksek olduğunu gözleyeceğiz arkadaşlar. Bunun sebebi kişinin eylemsizlik momentini azaltmasından kaynaklanıyor. Çünkü eylemsizlik momenti azalırsa açısal hız değerinin büyümesi gerekiyor açısal momentumun korunması için arkadaşlar. İkinci şeklimizde helikopter örneğimiz var. Bu da açısal momentumun korunumuna örnek olarak verilebilir. Başlangıçta helikopterin durgun olduğunu kabul edersem ilk başta açısal momentumun toplamı sıfır olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradaki pervaneyi hareket ettirmeye başladığımda, yani helikopteri çalıştırdım, pervane dönmeye başladı. Onun dönüş yönüne şöyle saat yönünün tersine kabul edersem arkadaşlar, sağ elimle bunu sardığımda açısal momentum vektörünün yukarıya doğru olduğunu bulacağım.
Helikopterin de bu açısal momentumu, başlangıçtaki o sıfırlık açısal momentumu koruması için gövdenin de arkadaşlar tam tersine, yani saat yönünde dönmesi gerekir ki ters yönlü bir eksi L vektörü oluştursun ve başlangıçtaki momentum korunsun, sıfır olsun. Ama biz baktığımızda, helikopterlere baktığımızda pervaneler dönse bile gövdenin sabit kaldığını görüyoruz. Bunun sebebi kuyruktaki pervanedir arkadaşlar. Pervane helikopterin dönmek istediği yönün tersine bir hava akım kuvveti oluşturarak helikopterin gövdesinin sabit kalmasını sağlar arkadaşlar. Kuyruktaki pervanenin anlamı budur. Peki açısal momentum kavramını denklemsel olarak nasıl ifade ediyoruz? İlk baştaki ilk açısal momentum vektörümüz son durumdaki açısal momentum vektörüne eşit olmalı diyoruz. Açarak yazarsak I bir yani başlangıçtaki eylemsizlik momenti, açısal hızın büyüklüğü, I iki son durumdaki eylemsizlik momenti, omega iki son durumdaki açısal hızımızın büyüklüğü şeklinde açabiliyoruz. Bu i'ların içinde arkadaşlar emre kareli denklemler vardı. Başındaki katsayılar tabii ki değişebilir. Bizim bu patenci örneğimize dönersek ikinci durumda vücudunu küçültmüştü. Dolayısıyla yarıçapı küçüldü, kütle aynı yalnız. Açısal hızının büyüklüğünün artması gerekiyor. O yüzden dönüş hızını arttırmıştı şeklinde denklemsel olarak da ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Açısal momentumun korunum şartını tekrar söylüyoruz. Sisteme dışarıdan bir tork etki etmezse açısal momentum daima korunuyor arkadaşlar. Geldiğimiz yere kadar özet bir örneklendirme yapacak olursak arkadaşlar, şekilde bir masamız var. Bu masa üzerinde döndürdüğümüz bir cismimiz var ip yardımıyla ve cismin bağlı olduğu iple masanın ortasına bir delik açılmış, F kuvvetinin bağlı olduğu ip aynı ip. Biz o F kuvvetini çektiğimiz zaman cismi de hareket ettirmiş olacağız. Bu durumda cismi aşağıya doğru çekmeye başladığımızda cismin açısal momentumunda nasıl bir değişiklik olur? Eylemsizlik momenti ne olur? Açısal hız büyüklüğü nasıl değişir? Dönme kinetik enerjisinde ne gibi değişiklikler olur? Bunlarla ilgili konuşacağız. Cismimizi çekmeye başladığımızda kuvvetle cismi daha iç bir yörüngede döndürmeye başlayacağız arkadaşlar. Ama sisteme dışarıdan bir tork var mı dersek tork yok. Kuvvet var ama tork yok çünkü kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyor arkadaşlar. Yani sistemin merkezinden geçiyor. Dönme eksenimiz de burası. E, kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçerse tork etkisi olmuyordu. E, sisteme dışarıdan bir tork etki etmiyorsa her zaman açısal momentumun sistem için korunması gerekiyor arkadaşlar. O zaman başlangıçtaki açısal momentum son durumdaki açısal momentuma eşittir diyebildiğimiz için açısal momentumun korunduğunu söyleyeceğiz. Bunu açarsak I bir omega bir, I iki omega iki şeklinde yazdık. I'nın denklemi de mr kareydi. Cismin kütlesinde bir değişiklik yok ama yarıçapı daha küçük bir yarıçapta dolandığı için eylemsizlik momentinin cisim için azaldığını söyleyeceğiz. Burası azalır.
Açısal momentuma da korunur demiştik. Yani değişmez. Açısal hız büyüklüğü ile ilgili konuşursak, açısal momentumun korunumundan yine arkadaşlar, eylemsizlik momenti azalıyorsa açısal hızın artacağını söyleyeceğiz cisim için. O yüzden buna artar yazdık. Dönme kinetik enerjisi ile ilgili konuşursak da dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I omega'nın karesiydi. I dediğimiz değer azaldı. I'nın azaldığı kadar omega büyüdü ama bakın burada kare var. O yüzden omega'nın karesi çok çok büyümüş olacak. Dolayısıyla kinetik enerjinin artacağını da rahatlıkla söyleyebiliriz bu tarz yorum sorularında. Bu ders videomuzun son bölümünde açısal ivme, tork ve eylemsizlik momenti arasındaki ilişkiye bakacağız arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığımız kısımda açısal momentumun korunumundan bahsetmiştik. Burada açısal momentum korunmayacak arkadaşlar. Çünkü açısal ivmenin ya da teğetsel ivme dediğimiz ivmenin ortaya çıkabilmesi için sisteme dışarıdan bir tork uygulamak zorunda kalacağız. Şimdi ben buradan bir tane kuvvet uyguladığım zaman cismime, dönme eksenine göre yani O noktasına göre bu kuvvetin torku olduğu için ben cismin daha hızlı bir şekilde giderek hızının artacağı şekilde bir dönme hareketi vereceğim cisme. Cismin hızı arttıkça, çizgisel hızı arttıkça açısal hızı da artmaya başlayacak. Dolayısıyla bu hızlar artınca artık ben açısal momentumun korunumundan aynı yörüngede bahsedemeyeceğim. Şimdi burada çizgisel hızımızın değişimi söz konusu. F ile aynı yönde olan teğetsel bir ivme ortaya çıkması gerekiyor. Merkezcil ivmeden farklı bir ivme bu. O zaman bu teğetsel ivmeyi ben işleme dökersem hız değişimi bölü geçen zaman şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Buna teğetsel ivme de deniyor, çizgisel ivme de deniyor. Çizgisel hız değişiyorsa açısal hız da değişecek. O zaman açısal bir ivme de ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu açısal ivmeye de delta omega bölü delta t diyeceğiz. Yani birim zamandaki açısal hızın değişimi diyeceğiz. İşte burada da tanımımızı yapmıştık. Birim zamandaki açısal hız değişimine açısal ivme diyoruz arkadaşlar. Şimdi çizgisel hızla açısal hız arasında bir denklemimiz vardı. Çizgisel hız eşittir omega çarpı r yazabiliyorduk. Ben burada yukarıdaki denklemlere benzemesi açısından başlarına şöyle deltaları yani değişimleri koyarsam ve bu hız ifadesini şurada yerine yazarsam o zaman teğetsel ivmemiz delta omega çarpı r bölü delta t şeklinde yazılabilir. Buradaki delta v bölü delta t ifadesi de bana açısal ivmeyi vereceği için bunu yerine yazarsam çizgisel ivmeyle yani teğetsel ivmeyle açısal ivme arasında böyle bir denklem ortaya çıkacaktır.
Şimdi bu ifadeyi kullanacağız. Nerede kullanacağız? Kuvvet uygulamıştık, torkumuz var demiştik. Tork eşittir F çarpı R dersem, yani merkeze göre tork alırsam, kuvvet yerine M A yazdım, çarpı R dedim. İvmemi de yerine yazıyorum, teğetsel ivmemi. Alfa çarpı R çarpı R oldu. Şimdi bu denklemi düzenlersem arkadaşlar, M R kare çarpı alfa gibi bir ifade elde ettim. M R kare dediğimiz ifade noktasal bir cisim için eylemsizlik momenti ise bunun yerine I yazdım. O zaman tork eşittir I çarpı alfa gibi bir denklem elde ettim. İşte bu denklem arkadaşlar eylemsizlik momenti, açısal ivme ve tork arasındaki ilişkiyi temsil ediyor. Bu ifadeyi kullanıyoruz sorularda. Peki nasıl sorularda kullanıyoruz bunu? Mesela bir örneklendirme yapalım yine. O noktası burası olsun. Burada da M kütleli bir cismimizi ilk ısız bir şekilde serbest bırakalım. Bu cisim düşey konuma gelirken açısal ivmesi nasıl değişir diye soralım. Tork eşittir I çarpı alfa denklemini yazdım. Burada I ile oynamıyoruz arkadaşlar. Çünkü cismimizin kütlesi de sabit, M sabit. Çembersel hareketin bir bölümünü yaptığımız için burada yarıçapımız da sabit. Eylemsizlik momentiyle oynamıyoruz. Ama torkumuz, düşey eksene göre bir torkumuz var. Şuradaki x mesafesi olsun. Ağırlığımız da M G, bizim kuvvetimiz burada bu. E, M G çarpı x'te x mesafesi azaldığı için, yani ben düşey eksene yaklaştığım için torkum azalıyor. Torkum azalıyorsa açısal ivmem de azalıyor yorumunu yapacağım bu tarz sorularda arkadaşlar. Evet, Çembersel Hareket iki adlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yürüdüğümüz yolda sizin destekleriniz de çok önemli arkadaşlar. Mutlaka beğenmeye devam edelim, yorum yapalım ve mutlaka abone olalım. Kendinize dikkat edin ve sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.